Merhaba arkadaşlar, ben Şimşek McQueen ve yanımda örümcek adam var. Merhaba örümcek.
Merhaba, bugün e, ilginç bir ne yapacağız Şimşek?
Şurada gördüğün uçak motorunun arkasına geçeceğiz. Hangimiz dayanacak ona bakacağız.
Oo, bu uçak motorunun arkasında o kadar yüksek derecede ısıda kim fazla durabilecek diyorsun yani.
Evet, şoför de e, bekleyen orada yaramaz çocuk inşallah kaçırmaz uçağı.
Yaramaz çocuk var ya, orada yaramazlık yapabilir. Çok dikkatli olmak lazım. Evet. İlk önce e, Recep abi. Recep abi. Hadi bakayım. Oo, Recep abi yamulttu yamulttu bak. Recep abi ne yap?
Abi ters taklatmıyor herhalde.
Evet. Recep abi kafa atacak galiba. Oo, <laughs> bak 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 bak. <laughs> Recep abi. Recep abi sana ne oldu böyle? Yapma, yapma Recep abi. Bak buharlaşacaksın, yanacaksın, kül olacaksın Recep abi. Bak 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 bak. Ya kafadan girmeye çalışıyor. Bak şimdi hastanelik oldu. Hemen arayıp aramak lazım hastaneye, bunu götürmek lazım. Kalkamadı. Recep abi ne oluyoruz Recep abi? Recep abi kafa döndü Recep abinin. Evet. Şimdi Joker. Joker yine burada bir hile falan yapmasın. Bak duramazsın, duramazsın Joker. Recep...
O kadar uzun boyunla nasıl duracaksın orada?
Kürdan gibi de bak bak bak. Bir de zıplıyor zıplıyor. Küle, küle dönecek şimdi bak küle.
O yeşil saçları dökülecek böyle.
Buharlaşıp gidecek. Bak. Amele sümüğü gibi yapıştırıyor herif.
Ellerindeki boya
Bak uzaklaştı. Daha daha hızlı gidecek. Oo.
<laughs>
<laughs> Bence var ya, bunu hiçbirimiz kafa tutamayız bu jet motorunun e, uçu şeyine.
Hulk az da olsa yapabilir yani.
Hulk mu?
Evet.
Bak ben deniyorum şimdi. Şimşek bana bak şimdi.
Sen hiçbir şey yapamazsın.
Oo. <laughs> Recep, e, Recep abiye e, Joker'e lafa ediyordum ama çok zormuş ya.
Sen daha yanına yaklaşmadan.
Bak Şimşek.
Bak ben ağırım ya, belki ben dayanırım.
Yok yok. İnan var ya, buradaki sıcaklık var ya. Felaket, çöl, çöl sıcağı falan hikaye ha.
Çölden de
Oo, bayılttı beni, bayılttı. Oy, oy. Ay felaket sıcak var.
kalkam kalkamıyorsun değil mi?
Allah'ını seven bana bir bardak soğuk su versin.
Sıcaktan kalkamıyorsun değil mi?
Evet. Allah'ını seven bir soğuk su versin bana, yanıyorum. Of. Felaket felaket.
Franklin hiç yapamaz bunu ya.
Franklin. Hadi bakalım, hadi hadi bakalım. Franklin. Oo. <laughs> Tersine gidiyor.
Yapar diyorduk da yapamazdı.
Kesinlikle kesinlikle. Bak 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 nasıl taklatıyor.
İki kere attı.
<laughs> Yamulttu böyle. Katlıyor böyle. Kağıt katlar gibi katlıyor. Oo. <laughs> Karate yapıyor, karate. Karate yapıyor.
Uçan, uçan şey yapıyor.
Bak pes etti, pes etti. Pes etti. Bak Hulk ben yaparım diyor. Hulk ben yaparım diyor.
Yapamaz ya.
Franklin kafayı yedi ha. Oğlum bir oğlum bir dur lan, bir dur, bir dur.
İkide bir bir yerlere.
Bir dur, bir dur. Hadi bakayım. Hulk'a bak, Hulk'a. Pantolonun içine nasıl sığdı da <laughs> baksana.
<laughs>
Hadi hop. <laughs> Nasıl ya bu?
O pantolonu var ya.
Bak nasıl nasıl gömdü oraya.
O pantolonu yapanı ben tebrik ediyorum yani.
Betona gömdü. <laughs> Kısım bak, dur, sinirlenme. Tamam tamam tamam, sakin ol. Sakin ol.
Şimdi uçağı falan vurur, uçağı uçurur.
Bak bak bak. Oo.
<laughs>
<laughs> Yamuluyor. Vallahi hepimiz yamulduk ya. Oo.
Aha bayıldı Hulk.
Hulk hiç dayanamadı ya.
Bayıldı.
Kartondan adammış ya.
O kasların kartondan mı yaptın Hulk?
Şişirmişlerdir bunu var ya, pompayla şişirmişlerdir. Hava var içinde.
<laughs>
Uçuyor. Hadi bakayım.
Şimdi ben, ben dayanacağım.
Hadi Şimşek. Şimşek seni görelim.
Ben dayanacağım, ben dayanacağım. Ben ağırım ya, ben dayanırım.
Bak. Bak. Evet. Hadi bakalım.
Ben bana hiçbir şey olmuyor ama tabii on metre uzağında olduğum için.
Yaklaş biraz, yaklaş. Hile yapma.
Oo, sıcak geliyor, sıcak geliyor.
Oo, sıcak değil mi?
Oo, sağ kapımı inşallah bir şey olmaz.
Yaklaş biraz. Yaklaş biraz, yaklaş.
Biraz durayım da şurada ısınayım biraz.
Tamam tamam, yaklaş biraz, yaklaş.
Tamam, yaklaşıyorum yavaş yavaş.
Hile yapma, hile yapma, yaklaş.
Aha bak bak sağ tarafı uçacak sanki.
Hadi bakalım.
Hop bak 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 zorluyor.
Zor, bak o kalkıyor gibisin. <laughs> Kalkıyor gibisin.
Yavaş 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 kalkacağım.
Acele etme, acele etme, dur bak. Bak şimdi. Oo!
Hayır ya. Beni de çevirdi ya.
<laughs> Nal, nalları diktin, nalları diktin bak, nalları diktin. Gördün mü?
Bak ben şimdi şimdi buna kafadan gireceğim. Oğlum bak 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 nasıl zorluyor.
Bak lastikleri yakacağım bak, zorlama ya, zorlama lan.
Anam. Ya ben bunu geçeceğim geçeceğim.
Zorlama, lastikleri yakacaksın, zarar veriyorsun kendine.
İnat ettim.
Bak girme, girme, uçağın altına girme, kurtulma.
Bak. O roketleri şimdi patlatırsam falan hepimize zarar gelir.
Acele etme. Dur.
Oğlum, bak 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 nasıl yakıyor lastiklerini.
Yavaş, yavaş, yavaş. Bak bak zorluyorsun ama zorlamasan var ya uçup gideceksin ha. Oo.
Nasıl zorluyorum ama ya.
Evet. Egzozdan çıkan ateşi gördün mü? <laughs>
Bak bak bak.
Kendi kendini yakacaksın Şimşek. Yavaş, kendi kendini yakacaksın.
Neyse artık kendimi şuraya kay, kay, e, park edeyim de. Baksana.
Geri viteste mi geleceksin? Geri.
Baksana so, sağ tarafımı böyle
Evet. Sağ, sağ ön tampon yamulmuş.
evet, ısınmaktan böyle.
Yamul, felç, fe, felç geçirmişsin, felç, felç, felç.
Bir de geri geri gelmeyi deneyeyim. Geri geri hiç gidemiyorum hiç.
Bak bak bak. Ya yapma bak, lastiklerine zarar vereceksin. Yaktın yerde. Yaktın bak, yaktın ortalığı bak. Simsiyah yaptın buraları ya.
O uçak var ya bir şundan bir ateş etse hepimiz yerlere gidecek.
Oradan çıkan sıcaklık var ya, acayip ya, acayip. Hepimizi yamulttu ya.
Sen şimdi diğer uçağı mı alacaksın?
Evet şimdi e, ben ne yapacağım biliyor musun? Bak bekle şimdi. Bir şey yapacağım. Aklıma bir şey geldi, onu deneyeceğim, tamam.
Ha, sen bana şu uçakları yaklaştırsana. Hepsini birden deneyelim bakalım ne olacak.
Tamam. İki tane uçağı arka arkaya yapalım, tamam mı?
Evet.
Motorları birbirine baksın. İkisinin arasında bakalım kim geçebilecek. Bir de öyle deneyelim, tamam mı?
Tamam.
Dur bakalım. Şöyle ben bir acele etme. Yavaş yavaş yanaştırayım.
Öyle. Nereye gidiyorsun?
<laughs> Ya diyorum ya uçak.
Ana!
Oo!
<laughs> Seni attı.
<laughs> Uçak uçak beni ya. Ben ne yaptı ya? Çok sıcak geldim galiba.
<laughs>
Diğer uçağı alayım ben, dur. Diğer uçağı alayım, dur.
Diğer uçağı, diğer uçağı.
Diğer uçağı alayım.
Diğer, diğer uçakta bir şey olmaz en azından.
Hadi bakalım.
Yedek uçakları aldık bunları.
Bakacağız.
O diğer uçak falan bir şey olursa diye kaçırırsa yaramaz çocuk.
Evet.
Bunları getirdim.
Vallahi yaramaz çocuk da adı yaramaz ama kendisi bak bugün çok akıllı duruyor. Görüyor musun?
Aynen. Arabası patlamıştı ya en son.
Evet. Evet.
Ondan sonra pek fazla bir şey yapmadı ha. Yaramazlık yapmadı.
Aynen.
A- acaba karnesi nasıl gelecek?
Gelir, onun karnesi iyidir, iyi.
Yalnız bana hiç sıcaklığı gelmiyor.
Evet.
Yüksek geldi.
Yo daha çalışmadı, daha çalışmadı. Dur acele etme, dur. Motora vermedik. O kadar güç yok. Normal ısıyla geliyor şu an. Evet. Bak görüyor musun?
Görüyorum.
Ama sen e, motor yüksekte kalıyor. Sana değmiyor. Anladın mı? Sen alçakta kalıyorsun. O araya bizim bir ne, ne yapmamız lazım? Rampa yerleştirmemiz lazım.
Rampa yerleştirelim de o.
Bir rampa yerleştirelim.
Hı.
Yok.
Olmadı. Biraz daha geriye çekelim, çekelim onu.
Olmaz, olmayacak galiba.
Olur ya. Yapabiliriz. Ah koydu. Değil mi? Evet koydu.
Evet. Bunu bu şekilde de yapmayalım ya. Farklı farklı yapalım, dur. Şimdi bekle. Bekle, az bekle. Ben şöyle
Hop çarpma çarpma.
yok yok. Acele etme. Bak şimdi ne yapacağım? Dikkatlice izle beni.
Tamam izliyorum.
Geliyoruz, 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 geliyoruz. Şimdi yavaş yavaş, yavaş yavaş. Bak. Şimdi uçak motorları birbirine bakacak, tamam mı?
Evet.
Ee, o.
İlk önce bende dene de sonra diğerlerinde oluyor mu diye bakalım.
Evet. Ya senin şimdi boyun aşağıda kalıyor. <laughs> O yüzden sana e, yok yok küçük değil de yani alçakta kalıyorsun.
Boyun küçük desene.
O yüzden e, evet.
Modifiyeli olduğum için süspansiyonlarım basık.
Evet.
Neyse ben ben şöyle durayım burada, şekil durayım böyle.
Evet.
Hani böyle e, böyle yarışlar olur ya, ödül arabalar, roverlar.
Evet, evet.
Ben öyle duruyorum ama.
Tamam. Şimdi bak şimdi.
İki uçağı da yerleştirdin.
Bak. Evet.
Şuraya da bir rampa koy oraya da. Rampa koymamışsınız. Koyun oraya da rampa. Evet. Şimdi Recep abi denesin.
Bak şimdi. Bak. Recep abi, Recep abi. Allah'ına kurban, hadi bakayım. Ne oluyor? Ne oldu Recep abi? <laughs> Recep abi yamuldu yine. Recep abi, Allah'ını seven kurtarsın beni diyor. Allah'ını seven kurtarsın beni diyor.
O sakalları yenilemesin ya.
Bak bak bak.
Yalnız
Kollar falan gitti. Recep abi.
kalkamıyor.
Abi bu ne ya?
Çocuk elek şey Recep abi elektrik çarpmış gibi oynuyor yerinde.
Bu sıcakta. <laughs> Recep abi.
Aha.
Heh, kalk, heh, kalktı. Tamam, bir şey oldu. Bir şey mi almıştır inşallah.
Recep abinin zihninde hiçbir sorun yok. Doğru hareket ediyor.
Ya bak hala uslanmadı mı ya?
Evet. Yanlış. <laughs>
Geçiyor.
Recep abi, Recep abi sağlı sollu yiyor. Sağ sollu yiyince bak ayağa kalkamadı, görüyor musun?
Heh.
Bak inat ediyor, inat, in, inat, ed, inat ediyor.
Bak <laughs> geçeceğim diyor. Oradan oradan geçeceğim diyor.
<laughs> Lan Recep abi. Recep abi yapma, gözünü seveyim. Allah'ını seversen. Ya gitme gitme. Kafa tutma.
Heh.
Yeter, yeter dedi herhalde. Yeter dedi.
Bir de Hulk geçsin bakalım ne yapacak.
Ya kim geçecek bakayım sıradan bakalım. Kim kendine güveniyorsa o geçsin bakalım.
Aynen.
Evet.
Recep abi de bir şekilde durdu.
Bak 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 bak. Hulk.
Nasıl koşuyor, can atıyor.
Hulk. Hulk bu defa yapacakmış gibi rampa. Bak şimdi bak. <laughs> Ya bu ben e, evet ben ne diyorum?
Oh. <laughs> On katı küçüldü ya.
Var ya bu adam e, karton ya, kartondan veya şişirmişler var ya, naylon ha. Pompayla hava vermişler buna, şişirmişler. Hiçbir nanesi yok. Hiç dayanamıyor. Dışarıdan baktığın zaman kaya gibi adam. Evet. Franklin'e bakalım.
Ben hiç geçemez ya.
Franklin. Hadi bakalım. Oo, nasıl yamuldu?
<laughs>
Yok. Yok abi yok, bu rampada buradan geçemezsin. Geçemezsiniz.
Sen tabii şu, şu anda koltukta olduğun için çıkamıyorsun.
Ya yok tabii yani sıkıntı değil. Ben de olsam buradan geçebilirim. Oradan öyle bir sıcaklık var ki, öyle bir basınç var ki, öyle bir hava üflüyor ki oradan geçmek mümkün değil.
Bir de iki tane uzun cam. Hani onun yakınına bile geç.
Kendi, kendi, kendine güvenen varsa bence güvenmesin yani.
Evet.
Oradan şaka maka kesinlikle böyle bir şey denemeyin arkadaşlar.
Neyse, bugünkü ilk denememiz de bitti.
Evet, kesinlikle böyle bir denemede bulunmayın. Ee, bu sadece filmlerde olur değil mi?
Hulk'u da gördük yani.
Evet, evet. Hulk.
Güçlüyüm güçlüyüm diyordu. Gördüğün anları gitti.
Evet, hiçbir halt işleyemedi. Peki bir başka denemede görüşmek üzere arkadaşlar. Herkes kendisine iyi baksın.